Köy öğretmeni Derya Doğru'dan gerçek bir hayat hikayesi.
Okuldaki ilk günümdü. Ay, çok soğuk. Biz bu soğukta nasıl ders yapacağız?
Sobayı yakacaksın.
Ben sobayı nasıl yakacağım ya? Annem önce kömür koyuyordu galiba. Çocuklar aranızda soba yakmayı bilen var mı?
Öğretmenim.
Söyle canım.
Sobayı öğretmen yakar.
Allah Allah. Çocuklar ben şimdi Seven'dan belgesel indireceğim. Siz onu seyredin.
Alo.
Anne sorma, rezil oldum. Soba yakmayı beceremedim. Yakamazsak ders falan yapamayacağız.
Alttaki havalandırma açık mı?
Havalandırması mı var? Ay çok sevindim. Demek ki soba yakmak için ne yapıyormuşuz?
Anamızı diğer tarafında arıyoruz.
İki öğretmeni için çeken bir telefon gerçekten hayat demekmiş.
Şimdi Turkcell'le hayat daha fazla hayat.